Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, maalesef bu yayınımızda üzücü bir haberi sizlere vereceğim. Özellikle aşı olan vatandaşlarımızın, yurt dışında dünyanın dört bir noktasında yaşayan vatandaşlarımızın bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip etmesini rica ediyorum. Dünyanın gelmiş olduğu noktayı, sıvıları olanların başına nelerin geldiğini üzülerek anlatacağım. Bir de iyi haberim var. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız, özellikle hanımefendilere sesleniyorum. 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Türkiye'ye gitmeden ve geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde çalışmadan nasıl emekli maaşı alacağınızı detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu fırsatı özellikle hanımefendilerin kaçırmamasını istiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, koronavirüs dedik, salgın dedik, pandemi dedik ve insanoğlu büyük bir sınavdan geçiyormuş gibi oldu ve bu sırada insanların önüne sıvılar çıktı. Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin baş sıvıcı olduğu bu dönemde insanlar adeta mecbur bırakıldı. Eğer bu sıvıları olmazsanız iş yerinize gidemediniz, otobüse binemediniz, uçağa binemediniz, hatta ana vatanımız Türkiye'ye gidemedik. Ve dediler ki bu işin kurtuluşu bu. Çok hızlı bir şekilde bu sıvıya onay verdiler değerli izleyicilerimiz. Peki uzun vadede bu sıvıların yan etkileriyle ilgili olarak herhangi bir sonuç var mıydı ellerinde? Bir done var mıydı? Hayır, yoktu. Peki şu anda dünyanın pek çok noktasında insanlar bu sıvılardan olduğunu iddia ederek nelerin başlarına geldiğini, nelerle karşılaştıklarını, hangi hastalıkları yaşadıklarını iddia ediyorlar. Bakın, halsizlik, baş ağrısı, eklem ağrıları, mide rahatsızlıkları, kalp ve damar hastalıkları, felç geçirenler inme yani tansiyon, şeker, romatizmal hastalıklar, unutkanlık en çok görülen rahatsızlıklar. Kıymetli izleyicilerimiz, maalesef insanoğlunun geldiği nokta bu. Peki sorumlu var mı? Hayır, yok. Bu belirtiler, bu rahatsızlıklar biz geçmişte yok demiyoruz. Vardı tabii ki elbette. Ancak bu kadar yoktu. Şu anda hastaneler tıklım tıklım bu rahatsızlıkları yaşayan insanlarla dolu.
Sorumlu kim yok? Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci bu konuyla ilgili herhangi bir sorumluluk alıyor mu? Yok. Bu sıvıları, aşıları piyasaya sürmeden önce televizyonlara çıkıp her gün açıklama yapıyorlardı. Şimdi gelinen noktada maalesef değerli izleyicilerimiz ortada yoklar. Neredeler? İngiltere'deler. İngiltere Sağlık Bakanlığı'yla bir kanser aşısı üzerinde anlaştılar. İçinde bulunduğumuz yıl içerisinde bu kanser aşısını piyasaya sürecekler. İnşallah insanlığa bir faydası olur. Ön yargılı değiliz. Ama bu koronavirüsle ilgili sıvılarla ilgili defteri kapatmaları çok çok düşündürücü. Sorumlu yok. Ne dönemin Sağlık Bakanı Almanya'da mesela ortada yok. Ne dönemin Başbakanı Merkel ortada yok. Maalesef gelinen nokta bu değerli izleyicilerimiz. Sorumlu yok. Yani insanlar kaderlerine terk edilmiş vaziyette. Bakalım daha neler göreceğiz. Bu rahatsızlıklarla ilgili sizde bir belirti var mı? Çevrenizde bu rahatsızlıkları yaşayanlar var mı? Lütfen videonun altına yazın. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi geldik güzel bir habere. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız, emekli olmak istiyorsanız, benim de Türkiye'de bir güvencem olsun diyorsanız ve geçmişte hiçbir şekilde Türkiye'de çalışmasanız dahi, Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi artık emekli olabilir ve emekli maaşı alarak geleceğinizi Türkiye'de garanti altına alabilirsiniz. Peki işlemleri nasıl yapacaksınız ve Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli maaşına kavuşacaksınız? Şimdi sözü fazla uzatmadan tüm detayları anlatıyorum. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, benim de Türkiye'de bir emekli maaşım olsun, eşimin de bir emekli maaşı olsun diyorsanız ve gelecekte kendinizi yine garanti altına almak istiyorsanız Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Üstelik geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Çocuğu olan hanımefendiler, özellikle sizler daha kolay emekli oluyorsunuz. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, hepinizin Türkiye'de emekli olma hakkı var. Üstelik geçmişte sigortalı olma zorunluluğunuz yok. Hanımlar şunu söyleyebilir. Ya ben işte Almanya'da yaşıyorum, Fransa'da yaşıyorum, Hollanda'da yaşıyorum, burada da çalışmıyorum. Hanımlar, yaşamış olduğunuz ülkede çalışmasanız dahi Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Şimdi diyeceksiniz ki ya Fatih Bey, ben yol yöntem bilmem. Dünyanın başka bir ucunda yaşıyorum. Ben bu işlemleri nasıl yapacağım? Evet, şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numaralarıyla hemen irtibata geçiyorsunuz. WhatsApp'tan şu mesajı atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz.
Arkadaşlar size randevu verilecek. Randevu günü Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları sizin en kolay bir şekilde emekli olabilmeniz için tüm bilgileri alacak. Daha sonra sizin için özel bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı çıkartacak. Size ikinci bir randevu verilecek. İkinci randevu da yine WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde, yani sizin bu hizmeti almak için Türkiye'ye gitmenize gerek yok. WhatsApp'tan uzmanlarımız sizi görüntülü bir şekilde arayacak, görüşeceksiniz ve sizin en kolay, en çabuk, en kısa yoldan nasıl emekli olacağınızı anlatacaklar. Ve ardından da yine sizin Türkiye'ye herhangi bir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınızı, başvurularınızı bizim uzmanlarımız yapacak. Biliyorsunuz Türkiye'deki emeklilik sistemi şöyle. Yanlış bir form doldurursanız, eksik bir evrak verirseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkacak, alacağınız maaş yarıya düşecek. Hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından danışmanlık alacaksınız. Arkadaşlar danışmanlık sadece bizim kanalımızın izleyicilerine özel, bir kişi için 150 euro. Bitti mi? Hayır. Eğer eşinizle, dostunuzla birlikte, bir tanıdığınızla birlikte iki kişi en az danışmanlık almak isterseniz %50 indirim hakkınız oluyor. Yani iki kişi normalde 300 euro ödemesi gerekirken 225 euro ödeyeceksiniz. Aile indirimleri var. Daha kalabalık bir şekilde bu hizmetten faydalanırsanız eşinize, dostunuzla daha büyük indirimler var. Yani 2-3 kişinin yemek parasına siz geleceğinizi garanti altına alacaksınız. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün Türkiye'ye gidiyoruz desek en az 2-3 bin euro para harcarız. Uçak bileti gitti geldi. Gitsek ne yapacağız? Sistemi bilmedikten sonra kapı kapı dolaşırız. Onun için hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından, altını çiziyorum, danışmanlık alacaksınız. Ve üstelik sadece bir kişi için 150 euro. Bu fırsat bir daha gelmeyecek. Kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. Yanlış emeklilik müracaatları yapılma dönemini bitiriyoruz. O nedenle lütfen aşağıdaki bu telefon numaralarıyla irtibata hemen şimdi geçin. WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesaj atın. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Evet, dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Avustralya'dan Amerika'ya, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, İngiltere, Avusturya, Belçika, İtalya, İspanya, Yunanistan, nerede yaşadığınızın hiçbir önemi yok. Suudi Arabistan, Katar, nerede olduğunuzun bir önemi yok.
Yurt dışında ikametgahınız varsa hemen bizimle irtibata geçin. Uzmanlarımız sizin en kolay şekilde Türkiye'de nasıl emekli maaşınıza kavuşacağınızı çalışacaklar, anlatacaklar ve müracaatınızı yapacaklar. Bu kadar basit. Artık düşünme zamanı değil. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemi bitti arkadaşlar. Kendiniz için, eşiniz için adım atın. Gençler, sizlere sesleniyorum. Gelecekte bir gün gelecek diyoruz. Siz de emeklilik planlaması yaptırabilirsiniz. Yani gelecekte en kolay şekilde nasıl emekli olacağınızı öğrenmek için bu danışmanlığı alabilirsiniz. Yine gençler, anneniz babanız için bu hizmetten mutlaka yararlanın. Altını çiziyorum. Anneler babalar çocuklarının pek parasına kıyamazlar. 2-3 kişinin yemek parasına annenize babanıza danışmanlık alın, hediye edin. Üstelik Türkiye'ye gitmelerine gerek yok. WhatsApp'tan uzmanlarımız görüntülü bir şekilde randevularını verecek. Kendileriyle uzmanlarımız görüşecek ve tüm işlemlerinizi yapacak. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet, kıymetli izleyicilerimiz, iki tane müjdeyi verdim. Artık karar sizin. Geleceğinizle ilgili adım atarsınız, atmazsınız. Bak, ikisi de garanti, paranız cebinizde ve geleceğinize dair önemli iki tane adım. O nedenle bu video, bu yayın çok çok önemliydi. Buna inanıyorum. Bugüne kadar emekli olan, maaşlarını alan çok sayıda vatandaşlarımız var. Hepsine bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İşlemleri devam edenler var. Kısa bir süre sonra onlar da emekli maaşlarına kavuşacaklar. Herkese güzel bir gelecek diliyoruz. Sağlıklı, mutlu bir şekilde sevdiklerinizle birlikte güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.